Evet, buyurun.
Artık söyleyebilirim galiba. Evine hoş geldin Gülben.
Evine diyorsun.
Düzeltiyorum. Evimize hoş geldin.
Evimiz.
Gülben, ev daha yeni temizlendi. Ondan duruyorsan hiç çekinme, gel.
Yo yo. Yok estağfurullah olur mu? Ondan değil ben öyle iyice hani hafızama kazıyım diye bakıyorum öyle bakıyorum.
Sen hiç merak etme. Ben her şeyi düşündüm.
Esat ondan değil pis diye değil yani vallahi öyle baktım.
Ha, yok yok tamam. Önemli değil. Bak galoşlar. Al. Al bunu da. Gel aşkım geç.
Evet, buyurun. Buyurun. O senin geldiğin çiftlik evi vardı ya, orayı satıp burayı aldık. Esat'ın işine yakın olsun diye. Bak, buranın ahşap işlerini çok ünlü bir ustaya yaptırdık. Hepsi birinci sınıf kalite. İncığına cıncığına kadar düşündük yani. Bu mobilyaların hepsini de ben tek tek kendi ellerimle seçtim. Ama tabii sen beğenmiyorsan isterseniz değiştirirsiniz. Siz daha çok antika falan seviyorsunuz galiba. Evde fark ettim.
Tabii tabii. Bunları kullanmak zorunda değiliz. Beğenmezsen değiştiririz. Sonuçta ikimiz yaşayacağız burada.
Tabii canım, hepsi yepyeni ama beğenmiyorsanız değiştirirsiniz tabii. Bak, burada çok güzel bir balkon var. Akşam yemeklerinizi ister orada, isterseniz de burada yersiniz.
Her gün burada baş başa kalacağız. İkimiz. Çok güzel değil mi?
Evet. Tabii ailecek bu masada oturduğunuzu düşünsene kardeşlerinizle falan beraber. Eğer isterseniz tabii daha büyük bir masa da alırsınız.
Bu çalışıyor mu?
O tabii tabii. Onu kışın yakarız bol bol, ısınırız önünde. Ben sana kestane de pişiririm.
Hayır yani bunun külleri havaya saçılmıyor mu? İs olmuyor mu her yer? Ne oluyor? Nasıl nefes alacağız? Neriman buraya gelemez. Onun astımı var.
Neriman gelince yakmayız o zaman.